Herkese merhaba, ben Performans Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Bugün sizlerin karşısına farklı bir bisiklet incelemesiyle çıkıyoruz. Hem bu videoda kurulum yapacağız. Bugün elimize Mosso 20 Marine HYD 2D modelleri geldi elimize. Hemen sıcak sıcak şu arkamda gördüğünüz kutu ağzını açtım. Videoya başlayayım dedim hemen. Şöyle kuracağız. Size bisikletin donanımını anlatacağım. Tasarımını göstereceğim. 2021 yılında yeni bir renk eklendi. H2 turuncu rengi. Katlanır bisikletlerde normalde H2 turuncu yoktu. Bu yeni bir renk. Hem de güzel mi, nasıl diye bir onu inceleyeceğiz. İsterseniz fazla uzatmadan ben kuruluma geçeyim. Evet, kutumuzun ağzını açmıştım. Şöyle bir hop. Tek elle zor olacak ama şöyle hop. Bisikleti aldım. Şu şekilde. Hemen tekerleğimizi de alalım. Evet. Bu da tekerleğimiz. Jantlarımız gördüğünüz gibi özel kolon jantlar. 3 kollu. Şöyle kartonu da şöyle çıkartayım. Şöyle çok şık bir jantımız var. Dikkat çekici. Bu hidrolik frenli modeli. H2 turuncu. Bu arka tarafları turuncu renk tercih edilmiş. Bu kısımlarda biraz koyu bir yeşil var. Mat. Yine tabii ki kurulumunu yapınca ayağa kaldırayım bisikleti. O şekilde daha da iyi inceleriz. Yine bisikletin başında görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bisikletlerimizi kurdum. Ayrıyeten kurarken size H2 turuncu rengini göstermiştim. Ayrıyeten ikinci olarak da siyah gri rengimizi de kurdum. Daha doğrusu gri siyah rengini. Bu modelimiz hidrolik frenli, bu model ise mekanik disk frenli. Mosso 20 Marine HYD ve de 2D modelini incelemeye başlayalım isterseniz. Aralarındaki farkla başlayalım. Birisi mekanik disk frenli, bir diğeri ise hidrolik frenli. Onun haricinde her ikisinde de aynı jantlar var, kolon jantlar, şık jantlara sahip. Ayrıca her ikisinde şöyle bir durum var. Bunda çevirmeli yedili vites kolu var. Bunda ise basmalı yedili vites koluna sahip. Yine vites kolumuzu gösterelim isterseniz şu şekilde. Shimano'nun güzel bir çevirmeli vites kolu var. Her ikisinden de kutu içeriğinden zil çıkıyor. Alüminyum kadrolara sahip. Her ikisinin rengi de çok şık. Zaten kurulum esnasında detaylı bir inceleyelim H2 turuncu rengini demiştim. Mat yeşil ve de mat turuncu rengine sahip ve de çok dikkat çekici bir rengi var. Jantlarımıza gelecek olursak her ikisinde de siyah kolon jantlar var. Şöyle çok güzel. Burada da sizler için katladım. Suluk tutucu takabileceğiniz delikler bulunuyor burada kadrosunun üzerinde.
Ve de çok güzel bir detay. Bisikleti katladığımız zaman bazen açılma yapabiliyordu. Mosso buna da bu soruna da çözüm bulmuş, mıknatıs yerleştirmiş. Hemen şu şekilde gösterebilir miyiz acaba? Şurası şöyle. Bir diğeri de bu tarafta şu şekilde gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi faydasını göstereyim. Bir yandan da nasıl katlandığına geçelim. İlk önce direksiyonumu dik hale getiriyorum. Açısını düşürüyorum. Sonrasında buradaki pimi kaldırıyorum. Baş parmağımı buraya takıp direksiyon kendi yolunu buluyor. Yani kendi yerine gidiyor. Sonrasında buradaki pime basıyorum. Buradaki mandalı çekiyorum. Şöyle dizimden dokunuyorum. Şöyle katlanıyor. Ve de şöyle hemen yeniden göstereyim burayı. Şu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu buraya tutunuyor ve de açılmasını önlüyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ve de bu da gayet güzel bir detay. Burada başka anlatabileceğim. Her ikisi de gayet güzel. Kolon jant tabii ki dikkat çekiciliği biraz daha arttırıyor. Görsel açıdan daha da şık. Yine bu ürünlere ulaşmak isterseniz aşağıda bırakmış olduğum Performans Bisiklet'in web sitesine gidip ürünlere ulaşabilirsiniz. Oradan katlanır bisikletleri seçip Mosso'ya bastığınız zaman ürünleri bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, keyifli sürüşler.